Değerli dostlar, malum bu koronavirüs süreciyle ilgili olarak evlerdeyiz çoğunlukla. Ve bize çokça gelen sorulardan bir tanesi de bu evdeki yaşamı nasıl sürdüreceğiz, neler yapacağızla ilgili. Biliyorsunuz bu küresel salgının sağlık tarafıyla ilgili konu devam ediyor ve bir biçimde güzel haberler de var. Çözüm öyle veya böyle bulunacak. Ama deneyimler gösteriyor ki konunun psikolojik etkileri çok daha uzun süreli ve derin olacak görünüyor. Bu bakımdan bu süreci, çoğunlukla evde bulunduğumuz bu süreci nasıl en verimli, yararlı ve amaca uygun geçirebiliriz? Onu bu oturumda biraz konuşmak istiyorum. Değerli dostlar, bazı dostlarımızla görüşüyoruz. Bazı arkadaşlarımız arayıp soruyorlar. Buradan anlıyoruz ki insanlar evde geçirdiği süreyi bol uyuyarak, uyanıp yemek yiyerek, sonra tekrar uyuyarak, sonra tekrar uyanıp yemek yiyerek, kahvaltı ederek böyle zaman geçiriyorlar. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Bir zaman planının olması ve bir disiplin içinde bu evdeki hayatı bir biçimde birlikte ev ahalisiyle geçirmek lazım. Üç şey söyleyeceğim bu konuda müsaade ederseniz. Bir tanesi mutlaka birlikte bir zaman planımızın olması ve bunun bir disiplin içinde olması lazım. İki, bir pozitif iletişim geliştirmek lazım. Yeterli değil olabilir bu ev ahalisi içinde. Çocukları, ev ahalisini övgüyü önceye alarak konuştuğumuz, birbirimizi gereği kadar gördüğümüz, koruduğumuz ve birbirimizden yararlandığımız, birbirimizi belki bu vesileyle yeniden keşfettiğimiz bir dönem olabilir bu dönem, olmalıdır <clears throat> bu dönem. Bir diğeri, ben bir konuşmamda söylemiştim. Tabii öğrenmeyi hayatımızın merkezine bu vesileyle belki tekrar almak lazım. Değerli dostlar, belki kutsal kitapta ilk emir okudur ama bu emrin neresindeyiz? Bu emri yerine getirmede ne aşamadayız? Dönüp bir bakmamız lazım. Burada ciddi eksiklerimiz var, hatalarımız var. Eğer böyle olmasaydı belki de bütün bunlar insanın ve insanlığın başına gelmezdi. Değil mi ki sahile vuran bebek cesetlerini gördü yeryüzü? Değil mi ki bir çocuk kalktı dedi ki ben bunları yazacağım, sizi şikayet edeceğim Allah'a dedi. Belki de bu şikayetler tuttu. Dönüp bizim aile içinde çoluk çocukla beraber Dünyaya bir de bu gözle bakmamız lazım. Yani elimizdekilerin an itibariyle birden elimizden gittiğini, kaybolduğunu görebiliyoruz. Elimizdeki varlar birden yok olabiliyor. Şu halde yok olmayanlara odaklanacağımız bir hayat biçimine belki de odaklanmamız lazım. Ben bir canlı yayında geçen gün söyledim. Çok da sevildi. Belki de evde bir itikafa çekilmemiz lazım. İtikaf neydi? Geçmişteki yaşantımızı, bugünümüzü gözden geçirdiğimiz hatalarımız, eksiklerimiz, sıkıntılarımız, defolarımızla yüz yüze geldiğimiz bir kendini gözden geçirme, kendiyle yüz yüze gelme, kendi derinliğine inme zamanıydı ki bundan sonraki davranışlarımızı buna göre gerçekleştirelim. Bir hocamız pek de güzel söyledi. Dedi ki, nefesi kesildiği zaman insan ölmez. Esasen öğrenmesi bittiği zaman insan ölür. İşte bunu göz önünde bulunduralım ve öğrenmeyi, hani her tarafta yazıyor, hayatta en hakiki mürşit ilimdir. İlimdir de biz bunun neresindeyiz? Bakınız, tipik Doğu toplumu duygu kökenli yapısıyla mantığı kaçırdı, ilimi kaçırdı, bilimsel araştırmayı kaçırdı ve dünyayı bilimsel bir gözle incelemekten geri durdu. Batı toplumu ise fazlaca mantık kökenli bakmak suretiyle duygu tarafını işin, mana tarafını işin kaçırdı. Ve bugünkü dünya belki de tırnak içinde yaşanmaz bir hale geldi ve işte böyle belalar, böyle musibetlerle karşı karşıya kalıyoruz. İşte bu manada belki de ahlaki derinliğimizi aile üyeleriyle beraber gözden geçirmemiz lazım. Onlarla birlikte bir zaman planı, bir etkinlik planı, bir oyun planı, bir doğa planımızın olması lazım. Onları yanımıza alarak bugüne kadar neyi eksik ettiğimizi şu hayatta bir daha belki gözden geçirmemiz lazım. Değerli dostlar, sadece inen kutsal kitabı okumak değildir. Elbette o bizim işimiz, zaten vazifemiz de. Ama tabiatı, doğa olaylarını, alemi, bu içinde bulunduğumuz ve aslında bizim de temsil ettiğimiz bir küçük alem olarak temsil ettiğimiz alemi yeniden okumamız lazım. Ve buradan üretimler gerçekleştirmemiz lazım. Burada ciddi yol almamız lazım. Bir kişi olarak, aile olarak ve toplum ve devlet olarak daha çok üretmek zorundayız. Bakın bugün bunu görüyoruz. Evlerimize kapandık. Efendim her şey ne kadar da küçüldü, yavaşladı. Kendimize döndük. Kendimizle olduk. Özellikle Tabiatı bu vesileyle yeniden belki okumamız lazım. Evin ahalisi birbirine emanettir. Büyükler, yaşlılar, küçükler, gelinler, yengeler, abiler, çocuklar. Bunların yeniden bir daha kenetlenme, birbirini görme, birbirini keşfetme zamanıdır. Ve lütfen unutmayınız ki her çocuk aslında okunması gereken bir ayettir okuyabilen için. Onlar bize emanettir ve nasıl yetiştiklerinden biz sorumluyuz. Sorumlu olduğumuz sürece biz iyiyiz. Bu sorumluluğumuzu yerine getirdiğimiz sürece iyiyiz. Gerçekten de ben bazı dostlarımla görüşüyorum, konuşuyorum. İş adamlarımızla sürekli iletişim halindeyiz. Evde çok yoğunuz diyorlar. Gerçekten ben kendim de öyle. Yani hemen akşam oluveriyor. Bu zamanınızı, evdeki zamanınızı eksik bıraktığınız işleri gerçekleştirme, evin bireylerini, onların duygu seviyelerine, mantık seviyelerine inerek yeniden kazandığınız, birlikte olduğunuz ve birlikte bazı etkinlikleri gerçekleştirdiğiniz bir zaman dönemi olmalıdır bu. Öyle ki bu çocuklar bizim küçük bir modelimiz olmak zorunda değildirler değerli dostlar. Kendi moralleri, kişilikleri, mizaçları, karakterleri ve özellikle zihinsel potansiyel ve yeteneklerinin en ileri seviyeye gelmesi için biz onlara ne tür olanaklar açabiliyoruz? Onu gözden geçirme zamanıdır. Onların ellerinden tutarak evin içinde, dışarıya çıkamıyoruz, çıkmıyoruz. Yeni dünyalara açılabiliriz. Ufuklarımızı genişletebiliriz. Alemin içinde bir yolculuğa çıkabiliriz ve her insanın aslında bir alem olduğu ve bu alemi keşfetme durumunda olduğumuzu lütfen unutmayalım. Bu oturumlarımıza devam edeceğiz.